Evet, şimdiye kadar yolculuğumuz iyi geçti. E, fakat daha e, gideceğimiz yere gelmedik. E, Türkiye'ye gelmenin ve mutluluğunu yaşıyorum şu an. E, heyecanlıyım da. E, İnşallah güzel bir süreç olur. E, dediğim gibi daha e, gidecek yere gelmedik.
Kesinleşmedi mi transfer?
Kesinleşti diyebiliriz. Yani e, dediğim gibi önce bir Trabzon'da da birkaç e, birkaç şeyler var yapmamız gereken. E, oraya gidip onları da halledeceğiz. Sonra zaten gereken bilgiler e, kulüp tarafından da yapılır.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.